Arkadaşlar, bugün Windows 10'da dil değiştirme seçeneğini göstereceğim. Eğer Türkçe yüklediyseniz İngilizce çevirme veya İngilizce yüklediyseniz Türkçe çevirme veya veya bir sürü dil var, onları ekleyebilirsiniz. Öncelikle şuraya basıyoruz. Şuradan ayarlara giriyoruz. Çok kolay aslında. Zaman ve dil, bölge ve dil. Buradan dil ekle. Şimdi mesela benimki Türkçe şu an. Gördüğünüz gibi. Buradan seçeneklerden filan ayarlanabiliyor aslında. Neyse, konumuza dönelim. Dil ekleye basıyorsun. Buradan ben mesela Almanca mı istiyorum? Almanca'ya basıyorum. Tamam. Burada bir sürü Almanca seçenekleri falan var. Almanya'yı bastım mesela. Almanya'nın Almancasını, gerçek Almanca şey yapacak bana mesela. Buradan indiriyor işte, basıyoruz. Varsayılan olarak ayarla diyoruz ve bilgisayarımız Almanca oluyor. Veya İngilizce indirdik. Buradan Türkçe'ye basarız. Yine aynı şekilde yapabiliriz. Şu an benimki Türkçe. Bakın, bunu varsayılan olarak ayarla deyince Almanca olacak. Ben bunu şimdilik kaldırıyorum. Çünkü ben Türkçe istiyorum. Bugün de sizlerleydik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. İşinize yaradıysa görüşürüz.